Herkese merhabalar. 16 Aralık İddaa tahminleriyle karşınızdayım. 15 Aralık'ta vermiş olduğum 4 kupondan 3'ü geldi. 4 maçtan 3'ü geldi. Şu şekilde göstereyim tekrardan. Bu şekilde yine bugün de 4 tane maç vereceğim sizlere. <clears throat> Bülten kısıtlı. Biliyorsunuz. Şöyle 4 tane orandan seçelim. İlk olarak Leeds United maçı. Pardon, yanlış seçtim. İkinci olarak yine Inter Napoli maçını seçtim. Bugün biraz maç varmış aslında. Ama fazla bakmadım. Nürnberg maçını seçtim 3. 4'te yine Molde maçını seçtim. 4 tane maç. 4 tane güzel oran. Şimdi ilk maçımızdan başlayalım. Molde maçından. Tekrardan girelim. 16 Aralık. Odds Molde maçı. Şimdi Molde 2. sırada 56 puanla. Odds 7. sırada. Bu maçta Molde'nin yaklaşık son 9 maçı 2.5 üst bitmiş. 3 gol bitmiş en az. Yine Odds'un maçları da bol gollü ve karşılıklı gollü bitiyor. Yine Molde'nin de aynı şekilde. Bu yüzden ben bu maçtan 2.5 üst bekliyorum. 1.30 oranı var Molde maçının. İkinci olarak Nürnberg maçı. Holstein ikinci sırada 22 puanla. Nürnberg 8. sırada. Ve yine iki takım da son haftalarda gördüğünüz gibi formda ve çok gollü maçları var. Ben bu maçtan da yine tahmin edersiniz ki 2.5 üst bekliyorum. 1.50 oranı var Nürnberg maçına. Üçüncü maçımız Leeds United Newcastle. Bu maça Leeds United'ın iç sahada çok gol yediğini görebiliyorsunuz. 12 tane gol yemiş. Yine Newcastle deplasmanda fazla atamasa da Leeds United'ın çok gol yediğini göz önünde bulunduralım. Bu maçta o yüzden Newcastle'ın gol atacağını düşünüyorum. Yine Leeds United'ın da bu maçta gol atacağını düşünüyorum. Attıkları yedikleri golden de yine tahmin edebilirsiniz. Yine son maçlarından. Bu maça bu yüzden karşılıklı gol var. 1.52 orandan yazıyorum. Son maçımız Inter Napoli maçı. İki takım da yine şampiyonluk için üst sıralar adına kritik bir maç. Inter 2, Napoli 3. Bu maçı Inter artık kendini lige verdi. Yine Napoli'de son zamanlarda çıkışta olan bir takım. Ve bu maç adına ben 2.5 üst bekliyorum 1.55 orandan. Bu kritik maçta 2.5 üst geleceğini düşünüyorum. 4 tane maç verdim. Bülteni fazla incelemedim ve direkt gözüme çarpanlardan 4 tane maç. Bu şekildeydi. Yine isteyen hepsini de oynayabilir. 3 tane de oynayabilir. Ertesi gün yine tahmin videolarım gelecek. Maç sayılarımı biraz çıkartmaya çalışacağım. Bakalım güzel maçlar bulursam, aklıma yatarsa sizler için yine seçeceğim. Yine yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.